İyi akşamlar Santos. Ben sunucunuz Destiny Diasi ve yanımda bir diğer sunucumuz Adelina Martinez yer alıyor. LSBC News olarak bugün burada, LSFC ile birlikte gerçekleştirilecek olan basın toplantısına şahit oluyorsunuz. Lafı çok fazla uzatmadan sözü Adelina'ya bırakıyorum.
Bu gece burada Cody ve ring tanıdığımız adıyla Diablo, Koç Fox ile birlikte bizlerle beraber. Aynı zamanda Reginald ve ring tanımış olduğumuz adıyla Panzer, Koç Aiden ile birlikte konuğumuz. Cumartesi gecesi gerçekleştirilecek olan maç için, her iki tarafta çok gergin. Sözü tekrardan Destiny'ye bırakıyorum.
Lafı çok fazla uzatmak istemiyoruz ve basın toplantısına geçiyoruz. Reginald, bu cumartesi gerçekleştirilecek olan maç hakkında düşüncelerini alabilir miyiz?
Cody için zor bir maç olacak. Karşımda hiç şansı olduğunu düşünmüyorum.
Bunu kurşunlanmış biri mi söylüyor?
Lütfen, bireysel sorular. Koç Aiden, eğitimlerini sürdürmeye devam ettiğiniz Reginald hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Dövüşçüme sonuna kadar güveniyorum. Antrenman ve turnuva maçlarında kendini kanıtlandığını düşünüyorum. Bu turnuvayı da kazanacağından şüphem yok.
Vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda LSBC News ekibi adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cody, bu cumartesi gerçekleştirilecek olan maç hakkında senin düşüncelerini alabilir miyiz?
Şimdi, buraya spor ahlakından bir yoksun olarak gelmiş dövüşçü görüyorum. Burada maçlar oynanır ve kazanan, kaybeden olur. Ama asla ahlaktan yoksun bir kişi olmaz. Eğer ahlaktan yoksun bir kişi olursa Diablo gazabı gelir. Cumartesi gazabımdan herkes korksun, geliyorum.
Burada sadece şov var bebeğim. Ringte de olacak.
Bireysel sorular soruyoruz. Lütfen müdahalede bulunmayın. Koç Fox, eğitimlerini sürdürmeye devam ettiğiniz Cody hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cody Walter, en sıkı dövüşçü olmak. Günlük zor antrenmanlardan geçmek. Bazıları dövüşçüsüne çok güvenmek. Bunun tek çaresi olmak antrenman, irade, saygı. Sen ne anlarsın dövüşmekten?
Uyarmak istemiyorum, lütfen bireysel sorular.
Ben sözde konuşmamak, her şey ringde çözülmek Aiden. Senin ring çözebileceğin tek şey pantolonumun fermuarı olur.
Lütfen, Koç Fox'a teşekkürlerimizi sunuyorum. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. LSBC News, İhtiyacınız olan tek medya şirketi. Life Invader, bu senin hayatın.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cody Walter oldukça iddialı gözüküyor.
Yeni hareketimi beğendin mi Reginald?
Kaç yaşındasın Cody?
Reginald Blumenkrantz ise oldukça sakin. Bu cumartesi, saatler 9'u gösterdiğinde, LSFC Arena'da, final mücadelesine şahit olacağız.
Sen bir orospu çocuğusun Reginald.
Lanet olsun Cody, bunu sen istedin.
Cody yumruk atıyor. İnanılmaz. Antrenörler araya giriyor. LSFC Arena'da görüşmek dileğiyle. Yayını kes.